Herkese merhaba. Bu videomuzda SolidWorks Plastics'e giriş yapacağız. SolidWorks Plastics modülü SolidWorks'un içinde çalışan bir plastik akış analiz programıdır. Bu video serimizde bu modüle giriş yapıp programı nasıl kullanacağımızı ve nasıl yorumlayabileceğimizi göreceğiz. İlk olarak örnek parçamızı açıyoruz. SolidWorks'ünüzde SolidWorks Plastics etkin değilse bunu aktif hale getirmek için seçenekler, eklentiler ve eklentilerin altından SolidWorks Plastics'i tıklı hale getirerek aktifleştirebiliyoruz. Hemen yukarıdaki komut penceresinde yerini alıyor ve Feature Manager'ın en sağında simge ile beraber konumlanıyor. Tıkladığımızda karşımıza Mesh, Results ve Display Setup seçenekleri çıkıyor. Mesh kısmını incelersek iki tür mesh seçeneğimiz var. Biri Solid Mesh ve diğeri Shell Mesh. Solid Mesh daha kalınlığı yüksek olan katı parçalarda kullandığımız bir mesh yöntemi. Shell Mesh ise kalınlığı belli, kabuk yöntemi gibi unsurlarla çizilmiş, tasarlanmış parçalar için kullandığımız bir mesh yöntemi. Kalınlığı ince parçalarda Solid Mesh de kullanabiliriz fakat sonucun daha hızlı ve analizin daha çabuk elimize ulaşması için Shell Mesh yöntemini kullanıyoruz. Bu parçamızda da Shell Mesh yöntemini kullanacağız. Shell Mesh'e çift tıklıyorum. Auto ve manuel seçeneklerim var. Auto, bilgisayar kendi parametrelerinde bu parçaya uygun herhangi bir mesh uyguluyor. Bu parametreleri sonradan değiştirme şansımız var ama hemen bilgisayar kendinden otomatik bir mesh uyguladığı için daha hızlı ve daha çabuk bir şekilde meshleme gerçekleştirebiliyor. Manuel kısmında ise bu parametreleri kendimiz giriyoruz ve daha esnek bir meshleme sağlıyor. Biz manuel kısmını seçeceğiz bu parça için. Manuel kısmını seçtiğimde prosedürler karşıma çıkıyor ve shell kısmında olduğum için ileri diyorum. Yine kategoriler çıktı. Kalıp boşluğu ve soğutucu kanal seçeneklerim var. Biz numune üzerinden gittiğimiz için yine cavity seçeneği aktifken ileri diyorum. Buradan mesh parametrelerim karşıma çıktı. Burada üçgen boyutumu girebiliyorum. Üçgen boyutu dediğimiz mesh'i oluşturan üçgensel şekiller. Bu parça yüzeyine ne kadar sığabildiğini buradan rakamsal olarak görebiliyorum. Eğer 3.1 milimetrelik bir üçgen oluşturuyorsam her parçam için 10.000'i aşan bir üçgen sayım yüzeye yerleşecek. Burada da dörtlü yüzey şekillerimin sayıları var. Bunları görebiliyoruz. Bu parçam için ben mesh boyutumu 3 mm olarak ayarlıyorum. Ve gördüğünüz gibi üçgen sayım 11.000'e çıktı. Bu rakam arttıkça veya azaldıkça analizimin sonuçlanması süresel olarak artıp ya da azalacaktır. Ne kadar çok olursa analizim o kadar uzun sürecek ve uzun sürmesinden yanı sıra bilgisayarımın donanımlı bir bilgisayar olması gerekiyor ki analizimin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Yani demek istediğim 10.000'in altında düşerse mesela bunu azaltalım. Hatta boyutu çoğaltalım. 3000 gibi bir üçgensel veri bana sağlıklı bir analiz sonucu vermez. Çünkü çok kaba bir analiz sonucu olur. Bu sayıyı azalttığım zaman mesela 0.6'ya indiğim zaman 269.000 gibi bir üçgen sayısını elde ettim ki bu çok hassas bir analiz sonucu oluyor. Ve bunun için çok uzun bir süre beklemem gerekiyor ve bilgisayarımızın bunu donanımsal olarak karşılaması gerekiyor. Biz daha sağlıklı ve bilgisayarımızın kaldırabileceği bir analiz yapmak için bunu 3 mm olarak belirliyorum. Bunu tabii siz kendi donanımınıza göre belirleyebilirsiniz. Parçanın hassasiyetine göre de. Burada lokal refinement seçeneğimiz var. Burada da bölgesel meshleme yapabiliyorum. Örneğin ben şu an yapacağım mesh parçanın tamamını kapsayacak ama buradaki kısmı daha hassas bir analiz içine sokmak istiyorum. Aynı parça içinde. Buralardaki meshlerin daha küçük boyutta ya da daha büyük boyutta olması istediğim zaman buradaki bölgesel meshleme kısmını kullanıyorum. Bunu ilerleyen parçalarda da uygulayacağız. Burada da meshler arası geçişler düz mü olsun, sivri mi olsun gibi seçenekler var. Bunları bunu ayarlayabiliyoruz. 3 mm için meshleme işlemini gerçekleştiriyorum. Mesh'e tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi 3 mm boyutundaki üçgenler bütün parça yüzeylerini sarmış bulunmakta. Yaklaşık 11.300 gibi bir element sayım ortaya çıktı ve 5000 civarında bir node sayım ortaya çıktı. İleri diyorum. Burada bana bir özet kısmı var. Ve tek grup mesh'im olduğunu buradan görebiliyorum. Burada önemli kısım kötü ve daha kötü elementlerimin olup olmaması. Burada 0 rakamını gördüğüm zaman sorunsuz bir mesh oluşturduğumu görebiliyorum. Onayladığımda ise edit kısmı karşıma çıkıyor. Bu meshleme işlemini kalite olarak, boyut olarak, node sayıları olarak düzenleme şansım var bu komutlarla. Şimdilik bunlarla ilgilenmiyorum. Onaylıyorum ve meshleme işleminden çıkıyorum. Sol tarafa baktığımızda Feature Manager'ın zenginleştiğini görebiliyorum. Buradaki menüler yoktu daha önce gördüğünüz gibi. Bunları sırayla uygulayacağım. Güzel bir sağlıklı bir analiz yapabilmek için. Bunlara değinecek olursak mesh işlemi az önce yaptığımız işlemler. Input işlemi malzeme atanması, baskı dolum analizlerinin sonuçlarını buradan ayarlayabiliyorum. Buradan da enjeksiyon noktalarımı ayarlayabiliyorum. Burada yine duvar kalınlık analiz kısmım var. Buradan da analizimi çalıştırıyorum. Akış analizi, akış ütüleme analizi, akış ütüleme çarpılma analizi gibi 3 farklı analiz çeşidim var. Bu SolidWorks Premium kullandığınız zaman hepsi aktif hale gelecek. SolidWorks Profesyonel'de sadece Flow ya da Flow Pack seçenekleri aktif olabilir. Result kısmında da sonuçlarımı buradan görebiliyorum. Display Setup'ta da görüntü ve ISO çizgi ayarlarını yapabiliyorum.
Şimdi sırada mesh'ten sonra bakıyorum input ve materyal girmem gerekiyor. Bu malzememin hangi materyalle üretileceğini, hangi plastik malzemeyle baskıya gireceğini belirlemem gerekiyor. Burada polimer seçeneği var plastik ailesinin genel ismi olduğu için. Polimere çift tıklıyorum. Karşıma çok nitelikli bir pencere çıkıyor. Buradan veri bankam ve sık kullandığım veri bankam gibi seçeneklerim var. Buradan bütün plastik seçeneklerimi görebiliyorum. Bunlar ikiye ayrılmış durumda. Aile isimleri ve firma isimleri olarak. Hangisinden ulaşmak daha kolay geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Yukarıdaki seçeneklere bakacak olursam ikinci bir farklı malzeme enjekte edeceksem set co-injection gibi buradan ikinci bir enjection'un da malzemesini belirleyebiliyorum. İlkten ABS, diğerinden de yine ABS farklı bir materyal kullanacaksam buradan da belirleyebiliyorum. Bunu deaktif hale getiriyorum. Ve bu parçam için malzememi seçeceğim. Buradan PP plastik ailesinden bakıyorum. BASF Noval'ın 1100H malzemesini seçiyorum bu parçama uygun olarak. Tıkladığımda zaten sağ tarafta malzemenin bütün mekanik özelliklerini görebiliyorum. Her değerini tablo şekilde görme şansım var. Eğer ki uyguladığım malzeme burada yoksa, ki bayağı bir malzeme var görüyorsunuz. Sık kullanılanlar kısmında burayı sık kullanılanlar gibi algılayabilirsiniz. Buradan proje ekleyerek ismini, malzeme ismini, sıcaklık değerlerini, bütün mekanik özelliklerini tek tek girerek kendi malzememi oluşturabiliyorum. Ben şu an gördüğünüz gibi Noval'ın 1100H malzemesini kullanacağım. Onaylıyorum. Burada zaten mesh ve benim kullandığım malzeme bilgileri buraya çıkmış oluyor. Buradan yine kalıp plakam varsa buradan yine metal veya hangi malzeme kullanıyorsam o değerleri girebiliyorum. Bir sonraki adıma geçip baskı değerlerini oluşturacağım şimdi. Dolum ayarlarına geliyorum. Dolum ayarlarında bu malzemenin kendi parametrelerince kaç saniyede dolabileceğini buradan otomatik olarak belirlemiş durumda. Ya da bundan çıkıp kendi dolum değerimizi de girebiliriz. Malzeme sıcaklığı, kalıp sıcaklığı, dolum basıncı gibi ayarlarımı buradan yapabiliyorum. Ya da ileri ayarlardan dolumun yüzde kaçlık gerçekleşeceği, dolumu hangi saniyede yüzde kaçlık gerçekleşeceğini buradan ayarlayabiliyorum. Kullandığım makine varsa buradan o makine ayarlarını, basınç ve silindir değerlerini buradan bakıp değerlendirebiliyorum. Aşağı inersem fiber oryantasyon hesaplarını buradan gerçekleştirebiliyorum. Ya da ikinci bir malzemem varsa az önce seçtiğim gibi onun ısı ayarını buradan yapıyorum. Kalıp sıcaklığımı da yine grafiksel olarak süre zarfında ne kadar ısıda olacağını buradan ayarlayabiliyorum.
Bu gibi ileri ayarlarda şu an oynamıyorum. Sadece basic ayarlarda bir akış analizi gerçekleştireceğim. Onaylıyorum. Akış ve basınç değerlerimi de buradan girmiş bulunuyorum. Şu anda sadece bu malzemenin akışının nereden yapılacağını belirlemem gerekiyor. Onu da Injection Location kısmından yapacağım. Injection Location kısmına tıklıyorum. Enjeksiyon yolluğumun nerede konumlanacağını belirlemem gerekiyor. Bu parça için konumunun buradan olmasını istiyorum. Parçaya tıkladığımda gördüğünüz gibi hemen yolluğumun konumunu belirledi. Bu parçayı şu an konum görsel olarak bulunsa bile bunu eklemem gerekiyor. Bunu eklemeyi unutmuyoruz. Burada hemen birinci konumunu yerleştirmiş oldu rakamsal olarak da. Eğer birkaç tane yolluk eklemek istiyorsam buralardan tekrar ekleme şansım var. Ama bu parça için silerek tek bir yolluk oluşturacağım. Ve yolluk değerimi de buraya girdim. Onaylıyorum. Şimdi artık analizimi çalıştırabilirim. Her değeri girdim. Hangi analizi çalıştıracaksam Run kısmından o analize sağ tıklayıp Run demem gerekiyor. Ben sadece bu parça için akış analizini gerçekleştirmek istiyorum. Flow'a sağ tıklayıp Run diyorum ve analiz manager'ım karşıma çıkıyor. <coughs> Burada ilerleme aşamalarını görebiliyoruz. Yüzdelik dilimde hangi saniyede ne kadar basınç olduğunu satır satır bize bilgilendirme yapıyor. Ve bu şu an analiz çalışırken herhangi bir işlem yapmamaya çalışalım. Çünkü çalışır halde pencerenin kapanması durumunda analizim yarım kalacak ve sağlıklı bir sonuç elde edemeyeceğim. Zaten analizim bittiğinde otomatik olarak pencere kendini kapatacak. Burada yavaş yavaş değerleri oluşturuyor zaten. Arkada görsel olarak da. Bu analiz süremde bilgisayarımın donanımsal olarak ne kadar iyi olduğuna bağlı olduğuna göre değişebiliyor süresi. Ne kadar iyi bir bilgisayarınız varsa o kadar kısa sürede bu analiz sonucunu elde edebilirsiniz. Ya da ilk dediğim gibi mesh değerleri ne kadar yüksek ya da alçak tutarsam analiz sonuç süremde o kadar azalır ya da çoğalır. Buna bağlı olarak <clears throat> süremi de ayarlayabiliyorum. Birazdan analiz sonucum bitecek ve artık sonuçları inceleyeceğiz. Evet, analiz sonucum bitmek üzere. Buradan analiz sonucum bittiğini görebilirim. Pencerem kapandı. Şimdi iki tane pencerem geldi. Bir sonuçlar, test sonuçlarım. Diğeri de benim sonuç danışmanım. İlk sol taraftan başlarsam gördüğünüz gibi bir sürü test sonucum var. Bunlara teker teker ne olduğuna bakacak olursak fill time dolum zamanı, dolum sonu basıncım, dolum sonu merkez sıcaklığım, dolum sonu ortalama sıcaklığım, dolum sonu toplu sıcaklığım, akış orta merkez sıcaklığım, Bir aşağı inersem dolum sonu sıcaklık artışım ne derecede? Dolum sonu kayma ve akış gerilmesi, bu da önemli bir parametre. Dolum sonu akış kayma oranı parçaya göre. Dolum sonu hacimsel çekme ne durumda? Dolum sonu donmuş tabaka frankasyonu, bu da önemli. Yine soğutma sürelerini buradan görebiliyorum. Soğutma sonundaki sıcaklığı, çöküntü izleri, bu da önemli. Kalınlığa göre çöküntü izlerimin nerede olduğunu görebilme şansım var. Ve yine yolluk doldurma oranım tamamen yeşil olduğu için tamamen dolduğunu görebiliyorum. Ve son olarak dolum kolaylığı yeşil olduğu için parçamın kolaylıkla dolabildiğini görebiliyorum. Ve diğer önemli parametrelere bakarsam buradan parçamın akışının vektörel olarak nasıl gerçekleştiğini görebiliyorum. Akışın hangi yönlerde nasıl ilerlediğini, burada tekrar kesişmelerini görebiliyorum. Bu kesişmeler ne oluşturuyor benden? Weld lines'ları oluşturuyor. Bunlar da kaynak izleri, kaynaşma izleri olarak geçiyor. Bunlar da parça yüzeyinde izler oluşturabiliyor. Parçam iyi pişmediği takdirde. Bu izlerin nerelerde oluşabileceğini, buna göre nasıl önlemler alabileceğimi buradan bakarak tespit edebiliyorum. Diğer bir unsur da gaz baloncukları. Bunlar da yine içeride kalan havanın dışarı çıkamamasından dolayı buralarda yanık izlerin oluşması gibi sonuçlar veriyor bize. Bunları istemiyoruz tabii ki plastik enjeksiyon kalıpçılığında. Bunları önlemek için nerelerde gaz baloncukları oluşacağını buradan görebiliyorum ve bunlara tahliye yerleri açabilirim kalıbımda. Bunları görmek tabii ki tasarım ve kalıp oluşmadan önce bizim için bayağı bir faydalı olacak. İlk analizime geri dönersem dolum analizine. Dolum analizimi görsel olarak da görebiliyorum buradan. Oynat dediğimde akışımın nasıl gerçekleşeceğini kademe kademe görebiliyorum. Tekrar buton açık olduğu için sürekli bakış analizi yapacak. Tekrar kaldırıyorum. Akışımın tamamlandığını görüyorum. En son noktada 3.4 saniyede dolduğunu buradan anlayabiliyorum. İlk zaten makinenin otomatik verdiği değer bu. Bütün değerlere buradan ulaşabiliyorum. Son olarak sağ kısma bakalım. Sağ kısımda da en üstte kırmızı, sarı ve yeşil ikonlar var. Yeşil demek analizimin başarılı bir şekilde gerçekleştiğini görebiliyorum. Altta da bize önerileri var. Hangi basınçta başarılı bir şekilde gerçekleşebileceği, sıcaklık değerlerinin altında olup olmadığı, sınırın altında olup olmadığı ve parçamın kalınlığının ve soğuma değerlerinin değiştiğinde analizin tekrar yapılması gerektiği gibi öneriler veriyor bana. Burada da alt kısımda ise her testin açıklamasını görebiliyorum. Her testin nasıl yapıldığını, sonuçları nasıl yorumlanması gerektiğini, hangi aşamalarda teker teker yapılması gerektiğini buralardan görebiliyorum. Buraları takip ederek de testleri yorumlayabilirsiniz. Her test için bu bilgiler geçerli.
Sonuçlarımı da bu şekilde yorumluyorum. Biraz SolidWorks Plastics'e bu şekilde giriş yaptık. Akış analizimizi de gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda daha ileriki konuları göreceğiz. Herkese iyi çalışmalar.